Emir, sana sporu sevdiren idolün kimdi?
Comandante Gheorghe Hagi. Büyük bir delilikti. Futbol algısını değiştiren bir adam oldu. Ya bir büyücü gibiydi. Hagi futbolu o kadar basit gösterdi ki bizim nesile. Biz futbolu çok basit bir şey sandık.
Çok kırıldığın bir nokta oldu mu ona, o idolüne?
Oldu. Babam böyle kollarımdan tuttu. Emircan dedi. Avrupa'nın en büyüğüyüz, en büyüğüyüz dedi. Fatih Terim'in şöyle ellerini açıp şöyle spikerin müthiş bir şey, müthiş bir şey demesi.
Allah'ım sana şükürler olsun. UEFA Kupası 1999-2000 sezonunda bizim sevgili seyirciler.
Kafa Sports'ta Prime programına hepiniz hoş geldiniz. Şahane konularla, sporla alakalı her türlü detayı, idolleri konuşacağımız programımızda konuğumuz Emir Can İğrek. Hoş geldin.
Hoş buldum <laughs> Deniz.
Hazırsak başlayalım.
Hadi bakalım.
Emir, sana sporu sevdiren idolün kimdi?
Comandante Gheorghe Hagi.
Vay, çok güzel. Peki neden Hagi?
Şimdi tam futbolu anlamaya başladığım yaşlarda Galatasaray'daydı. 6-7 yaşlarındayken onu izleyerek böyle yani onun önderlik ettiği bir takımı izleyerek futbolu anlamaya ve algılamaya başlamıştım. Çok popüler bir söz oldu son zamanlarda. Birisi söyledi, kim söyledi hatırlamıyorum ama şöyle bir şey söylemişti, onu tekrarlayacağım. Hagi futbolu o kadar basit gösterdi ki bizim nesile. Biz futbolu çok basit bir şey sandık. Yani o sahanın her yerinden gol atılabilir sandık biz. Free kick çok kolay bir şey sandık. Bir maçta topu ayağına aldığında skoru çok kolay bir şekilde değiştirebilirsin sandık. Hagi gitti. Biz futbolun o kadar da kolay bir şey olmadığını, Türkiye Süper Ligi'nin o kadar da kolay bir lig olmadığını Hagi gidince bizim nesil anladı. Ben çocukken orta sahadan bir gol normal geliyordu bana. 40 metreden bir gol normal geliyordu. Çünkü izliyorduk, onu izliyorduk. Yani çok kolay bir şekilde bunu yapıyordu. Futbolu çok basit gösteriyordu. Sanıyorum bu yüzden çok etkilendik.
Peki bize Prime Hagi'yi anlatır mısın?
Büyük bir delilikti. Futbol algısını değiştiren bir adam oldu. Ya bir büyücü gibiydi. Sahaya çıkıyordu ve çok gösterişsiz bir haldeydi. Yani hayal meyal hatırlıyorum tabii küçük olduğu için yaşım. Koşmuyor diye eleştirilirdi. Ya da işte kırmızı kart görüyor diye çok eleştirilirdi. Ama bir büyücüydü. Yani öyle bir şey yapardı ki bütün eleştiriler o an susardı.
İlk Hagi anın, yani o ilk Hagi ile buluşma anı, işte posterdir, televizyonda gördüğüm bir andır. Neydi?
İlk formam 10 numaralı sarı kırmızı. Sanıyorum 97-98 sezonu forması olması lazım.
4 yaşındasın.
Evet, 4 yaşındayım. Babam forma, sarı kırmızı bir şort, sarı kırmızı tozluklar ve bir krampon. Beni böyle bir futbolcu şekline getirmişti. İlk formam Hagi formasıydı. Sonra annem onu yer bezi yapmıştı falan. Yani birkaç yıl sonra.
Peki o yer bezinden sonra ne hissettin? Onu ilk gördüğün an neydi yer?
Çok kötü hissettim ya. Çok kötü hissettim. Çok tatsız bir andı benim için. Okuldan gelmiştim, evde temizlik vardı. Sarı bir şey görüyorum yerde. Hafif kırmızısı bir şeyler görüyorum. Yok ya diyorum.
Deterjanla biraz turunculaşmış.
Yapmış olamaz. Evet ve diyor ki yeni formam var artık. Niye? Çünkü ikinci formam Jardel forması.
Ha.
Aldık işte diyor yeni forma. Ya olur mu o ya?
Yani beyaz bir...
İşte şimdi de bütün dolabı forma doldurdum. Şimdi de şikayet ediyorlar benden evde bu kadar forma ne yapıyorsun diye.
Çok güzel. Şimdi sana senin idolünün bir sözünü söyleyeceğim, bir cümlesini söyleyeceğim. Takımı kaybettiğinde ağlamayan oyuncu yıldız olamaz.
Ya inanılmaz.
Nasıl ama?
İnanılmaz. Yani biz bazen böyle efsane futbolcuların doğuştan efsane doğduğunu düşünüyoruz. Bu insani bir eğilim. Böyle düşünüyoruz. Öyle değil. Yani onlar da müthiş bir duygusal yoğunluk yaşıyorlar. Bence bu efsane futbolcuların hepsi çok duygusal.
Yani duygular demişken, Hagi'nin hiç kariyerinde seni hayal kırıklığına uğrattığı bir anı oldu mu? Yani çok kırıldığın bir nokta oldu mu ona, o idolüne?
Oldu. Sanıyorum Kayseri Erciyesspor maçı sonrası otobüste telefonunu kaybettikten sonra insanlara bağırdığı an çok hayal kırıklığına uğramıştım. UEFA Kupası'ndaki kırmızı kartına o kadar küçükken bile çok kızmıştım. <laughs> Yani 7 yaşındaydım da ama orada çok kızmıştım.
Yani belki de bugün Hagi'yi konuşmuyor olacaktık ama yani 17 Mayıs 2000'de.
Tabii. Oraya da getiren Hagi'ydi. Yani sadece Hagi değildi tabii ki de ama Hagi ile beraber oraya gelinmişti.
Evet. Canlı izlemişsin o maçı. O maçtaki o duygu değişimin, o duygu, o nasıldı bir Galatasaray taraftarı ki Hagi taraftarı olarak?
Tabii küçüktüm yani biraz anlamaya da çalışarak. Çünkü babam var yanımda ve babam çok büyük yaşıyor o duyguları evde.
Neredeydiniz evde? Hı hı.
Evdeyiz. Babam, ben, annemle ablam Fenerbahçelidir.
Aa, çok iyi aile.
Onlar normalde Galatasaray maçlarında biz babamla ikimiz kalırız. Ama öyle bir duygu yoğunluğu var evde ve bir milli mesele olarak algılandığı için, ki öyle de olduğu için ben daha tam olarak şeyi anlayamıyorum. UEFA şampiyonu olmak ne demek? Onu anlayamıyorum. Evet, önemli bir maç almamız lazım ama bu nedir? Tam olarak bu kopan kıyamet nedir?
Bunun anlam ve önemi nedir?
Evet, ben neden yatırılmadım erken mesela? Ben erken yatırılırım <laughs> o yaşta. Yani ben yatırılmadım, bana bir izin verildi. Bu izin niyedir? Yani hani bunu bilemiyorum.
Sonra işte Popescu'nun penaltısını babam ağlayarak izliyordu. Şöyle yapmış ağlayarak, gözleri dolu. Babayı da ilk defa ağlayarak görüyoruz. <laughs> İlk defa ağlarken görüyorum. Sonra işte gol oldu. Babam böyle kollarımdan tuttu. Emircan dedi. Avrupa'nın en büyüğüyüz, en büyüğüyüz dedi. Fatih Terim'in şöyle ellerini açıp şöyle spikerin müthiş bir şey, müthiş bir şey demesi. Onları hatırlıyorum. TRT 1'de şampiyon Galatasaray, UEFA Kupası Galatasaray'ın hatırlıyorum. Bir de ertesi günkü gazete, Ulus'un Evlatları, Fatih'in Aslanları.
Fatih.
Onları hatırlıyorum.
Evet, gazete, televizyon aslında sosyal medyanın olmadığı bir dönem. Sosyal medya olsaydı, niye sana bu soruyu soruyorum biliyor musun? Diyorsun ki Unkapanı döneminde olsaydı ben şu anda şarkıcı olamayabilirdim ve sosyal medya, internet sayesinde böyle bir ün ve böyle bir kariyer yakaladım dedin.
Girişkenliğim olabildi, evet.
Sence Hagi döneminde sosyal medya olsaydı Hagi aynı Hagi olur muydu?
Yani bunları kestirmek tabii çok zor. Müthiş bir yetenek. O yetenek hiç kaybolmazdı. Bugün hala Hagi çıkıyor sahaya. Biraz göbeklenmiş ama neler yapıyor yani, inanılmaz bir performans gösteriyor. Yani psikolojisi bozulur muydu? Sosyal medyaya bakar mıydı acaba? O gençlikle bakabilirdi. Mesela bizim futbolcularımız, şu anki futbolcularımız çok etkileniyorlar.
Değil mi? Çok.
İşte sosyal medya biraz daha kırıcı mesajları görebildiğin bir yer ya. En sert haliyle okuyoruz her şeyi.
Filtresiz.
Filtresiz okuyoruz ve başarı arttıkça, tanınırlık arttıkça da daha sert yorumlar görmeye başlıyoruz. Hagi de çok duygusal birisi, çok etkilenirdi, evet.
Şimdi Real Madrid'den sonra Barcelona'ya gidiyor Hagi. Şimdi şöyle bir senaryo düşün. Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe'ye transfer olsaydı, Fenerbahçe'de oynasaydı bu sana nasıl hissettirirdi?
Nasıl hissettirirdi? Mesela örnekler üzerinden gidelim mi?
Evet.
Garry Rodrigues. Pek bir şey hissetmedim valla. Caner Erkin, Caner'e kızmıştım. Emre Belözoğlu, çok kızmıştım. <laughs> Bir taraftar tabii ki de hayal kırıklığına uğruyor. Luis Figo'ya neler yapıldı yani. Bunlar çok doğal şeyler. Haim Revivo Galatasaray'a geldiğinde Fenerbahçe taraftarı çok şey yaptı. Tabii ki de hayal kırıklığına uğruyorsun. Çünkü artık senin şampiyonluğunu engelleyebilir. O yeteneğiyle.
Hı hı.
Ama
İyi ki gitmedi.
tabii ki de iyi ki gitmedi <laughs> yani.
<laughs> Senin için iyi ki gitmedi oluyor.
Tabii ki iyi ki gitmedi. Ama Fenerbahçe'de Alex'i buldu sonra mesela.
Evet.
Yani Fenerbahçe'de kendi efsanesini yarattı yıllar içinde.
Peki hiç Ali Sami Yen'e gitti mi? Canlı izledin mi Hagi'yi?
Yok. Canlı izleyemedim.
Hı.
Ben 8 yaşına geldiğimde Hagi gitti zaten.
Evet.
Yani benim stada gidecek yaşa geldiğimde
Ya ilk gittiğim maçtaki o atmosfer aslında. Çok acayip değil mi?
ya onu çok hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Neden hatırlamıyorum bilmiyorum. Daha çok şey yıllarını hatırlıyorum. Yani Türk Telekom Arena'daki her şeyi hatırlıyorum. Ya da işte Olimpiyat Stadı'nı hatırlıyorum.
Tabii.
Ama o eski Ali Sami Yen'de çok çok az hatırlıyorum. Ya ben o stat hiç yıkılmayacak sanıyordum. Biz oralarda hep hep orada olacağız sanıyordum.
Ben de.
Bende o rahatlık vardı yani.
Anlattığın şeylerde şey detayı çok hoşuma gitti. Yani anne, abla Fenerbahçeli, erkek çocuk ve baba Galatasaraylı.
Evet.
Sen ve baba.
Ve ölüyoruz Galatasaray için. Yani her an. Yani o zaman Telegol vardı. Şöyle bir anı hatırlıyorum yani Telegol'de dendi ki Galatasaray bir dünya yıldızı transfer edecek falan. O gece uyuyamadım. Yine yatırıldım. Programın sonuna sakladılar onu. Artık programda 1'de falan bitiyor. Ben 10, 10.30'da yatırılıyorum o zaman yani. Yattım yok, uyuyamıyorum. Kim bu? Kim bu dünyaca ünlü transfer?
Ses geliyor mu içeride?
Gelmez. Orada şimdi babam bazen böyle şey maç, Şampiyonlar Ligi maçlarında ben de duyayım diye içeriden bir tık açardı. Bilirdi benim uyumadığımı. Annem kızana kadar. Annem gelirdi. Kız şunu, çocuk okula kalkacak falan. Yani haberin yok, uyumuyorum zaten yani. Kızsa da uyumuyorum. Kızma. Gece çünkü maç bitince skoru öğrenmek için yalandan tuvalete kalkıyorum.
Tabii.
Babayı bulursam uyumadıysa da işte yani kaç kaç falan. 1-1 işte şey Radu Niculescu attı falan. Golü de kimin attığını öğrenirim. Tamam hadi iyi geceler. <laughs> Böyle sonra acaba Radu Niculescu nasıl atmıştır Liverpool'a golü?
Çok güzel.
Böyle onu hayal ediyorum. Kafayla mı atmıştır, ayakla mı? Biraz vaktim varsa onu da öğrenirim.
Tekrar tuvalet.
Kafayla attı. Penaltı noktasının orada. Ha, tamam, hayalini kuralım. İşte Nantes golü mesela hatırlıyorum babamın odasına girdiğimi. Kim attı dedim. Çünkü içeriden de babamın şöyle bir sesi geliyor bazen ben duyayım diye. <clears throat> Onun da tek arkadaşı evde benim bu konuda yani. Ya yapayalnız maç izliyor adam da yani. İşte gol diye bağıramıyor. Ama ben duyayım diye şöyle yapardı yani. Gol, gol, aferin oğlum, aferin <laughs> falan yapardı yani.
Çok iyi ya.
Biraz ben duyayım diye yapıyordu. Ben biraz böyle duyup böyle yatakta oley.
Evet.
Biraz bekliyorum maç bitsin. Bütün bilgileri alayım. Biraz hayal. Sonra uyuyordum.
Forma koleksiyonu var. Zaten bilinen bir şey artık. O koleksiyondaki en değerli forma bu dediğin forma hangisi? İlk beşini yap.
İlk beşimi yapayım. Fatih Terim'in Emir ve Can'ı ayrı yazarak, bu özeni göstererek Fatih Hocam'ın Emir Can'a sevgiyle diye imzaladığı ilk Volkswagen Arena konserimde Erinç Bilican'ın hediyesiydi. Herhalde bir o diyebilirim. Bu sene bütün takım imzalı bir forma hediye geldi. Ciro'nun da imzası var. Ciro böyle kalemiyle bir şey yapıyor falan işte.
Ah evet.
Üstüne Mertens Ciro imzası yapıyor falan. O çok değerli bir forma tabii. İki onu diyebilirim. 2006-2007 sezonu forması var bir tane. Bütün takım imzalı. 3 onu diyelim.
Bakayım başka. Bülent Korkmaz formamı çok seviyorum. Onu giyiyorum ara ara.
Ha, giyiyorsun da.
Ben formaları giyiyorum evde.
<laughs> Evde mi <laughs> Artık sır değil, kusura bakma.
Bu bir sır. <laughs>
Tamam sus, tamam.
Kimseye evde bazen giyip böyle
Bu aramızda kalacak. Ne yapıyorsun?
dolaşıyorum evde. <laughs>
<laughs> Çok güzel, müthiş bir an yani. <laughs> Peki bak şimdi formaları giyiyorsun ya. Hagi'sin diyelim.
Evet.
Hagi'sin.
Evet.
Hangi Hagi anını yaşamak isterdin?
Monaco'ya golü. 40 metre.
Vay.
Sürekli hayat boyu onu hatırlatırdım arkadaşlarıma.
Bak abi ne yaptın diye.
Ne attım ama falan.
Yapıyor mudur sence?
Yapıyor mudur bilmem ya. Hagi çok garip bir adam. Yani bilmiyorum yapıyor mudur. Çok öngörülemez bir adam yani.
Niye sordum sana formayı nerede giyiyorsun diye biliyor musun? Çünkü halı saha yapıyorsun, halı saha maçlarına çıkıyorsun.
Hı hı.
Yani belli ki çok iyi bir şekilde futbol oynuyorsun. Yani
Teşekkür ederim. Yani elimizden geldiğince.
tamam, okey. Yani şarkıcılığın kadar iyi mi onu bilmiyorum.
Yok.
Ama Hagi olur muydun futbolcu olsaydın?
Teşekkür ederim.
Sen de bir Hagi gibi olur muydun yani?
Ben çok hırslı bir futbolcu olurdum. Taraftar beni çok severdi. Çünkü şu an bu halı saha maçlarında bile, biz tabii halı saha diyoruz ama biz büyük saha maçı yapıyoruz Beylerbeyi Stadı'nda 11-11 oynuyoruz. Orada bile o takımın fanatiği olarak sahadayım ben. Yani öyle cool bir futbolcu değilim. Şöyle bir anı yaşadık. Bir gün kadromuz eksikti. Biz Kubilay Aka'nın takımıyla genelde karşı takım oluyoruz. Kubi de çok hırslıdır. Ben de çok hırslıyım. Biz böyle müthiş bir mücadele içindeyiz. Dostluğumuza hiç zarar gelmez ama saha içinde büyük bir mücadele içindeyiz. Bizim bir maçta eksiğimiz var ve fark yiyoruz Kubilerden. Yani hiçbir şey yapamıyoruz. Defansımız yani yürüye yürüye geçiyorlar. Defansımız işte iki stoperimiz de yok. Başka iki arkadaş aldık. Yok. Yani arkadaşlar pek şeyden haberdar <laughs> değiller yani.
Tamam, okey. Kibarca aslında çok, evet.
Futboldan pek haberdar değiller. Çıldırıyorum. Yani görmen lazım. Çimleri ısırıyorum yani. Hani ya her gelişleri gol oluyor. Biz çok çaba sarf ediyoruz. Bir gol atıyoruz. Onlar geliyor hemen atıyor falan. Metin Pıhlıs benim takımda sırtıma vurarak şey dedi. Benim o halimi görüp. Böyle sırtıma vurdu. Emir o maç bu maç değil dedi. O kadar sinirlendim ki. Metin'e gerçekten çok sinirlendim. <laughs> Yani nasıl olur mu ya dedim. Nasıl ya? Nasıl mağlubiyeti kabulleniyoruz ya şu dakikada? Yani 30. 35. dakika falan biz mağlubiyeti kabulleneceğiz yani. Deliriyorum ya. Stoperler kötü diye bir atakta sağ kanattan geliyor Kubi'nin takımı. Bir depara kalktım ben. Ben pivot santrafor oynuyorum normalde. İleride 9 numara oynuyorum. Depara kalktım. Topu çıkaracağım ve savunmaya kızacağım yani kendim. Öyle bir şeyim içindeyim. Sağ kanattan orta yapıldı. Forvet boştu. Yanılmıyorsam Bilal Yiğit golü atacak yani. Kayarak topa girdim. Bana çarpan top <laughs> kaleye girdi.
Gol oldu.
Çok iyi, müthiş bir öngörü bu.
Bir de şu an herkes bunu konuşuyor. O şeyde o anı hatırlatıyorlar. Yani o çıldıran adamın kendi düşünsene mesela işte Melo çok hırslı ya böyle çıldırıyor, çıldırıyor ama gelip kendi kalesine atıyor.
<laughs> Tabii.
Yani çok tatsız bir an ya. Ya koştum koştum herhalde skor 5-1'de 6-1 oldu sanırım o golle. Böyle kaydım, kendi kaleme attım ve bağırıyorum.
Olsun, nazarı olsun.
Ne diye bağırıyorum? Of <laughs> falan diye böyle bağırıyorum falan. Sonra gülmeye başladık biz tabii haliyle yani hani o şeyle, o tansiyonla. Ya birkaç hakemli maç yaptık. Kubi bir hakemi kovalayınca <laughs> yani biraz böyle yani şey yapınca nasıl kibar ifade edebilirim bilmiyorum ya.
Bir şey inanılmaz bir hırs var bu anlattığın maçlarda.
Müthiş bir hırs var yani. Kubilay penaltı bekliyor bir pozisyonda. Bence yok bu arada kesinlikle.
<laughs> Hala devam ediyor bunun herhalde konuşması.
Ya kesinlikle yok. Hakem de tabii benimle aynı fikirde, hakem olduğu için. <laughs> Ama Kubi çıldırdı falan.
Peki.
Bir daha çocuğa da yüzümüz yoktu çağırmaya yani.
Ya Hagi'yi konuşuyoruz. Bunu da sormam gerekirdi. Hagi gibi bir teknik direktör olmak istemezdin herhalde.
Çok kötüydü ya şans. Çok şanssızdı. Tabii o bir Türkiye Kupası var 5-1'lik. Oradaki yine o halde bile yani o şanssızlıkta bile diyelim kupa aldı ve tarihe yazdırdığı bir galibiyettir.
Evet.
Ama tabii ki de o kadar müthiş bir futbolculuk kariyerinden sonra o teknik direktörlük kariyerini de müthiş bekliyorsunuz. O kadar evet olmadı.
Birçok eleştiriye maruz kaldı. Sen de bir dönem 2019 Nalan şarkısı bir eleştiriye maruz kalıyorsun.
Hı hı.
Hırsız deniyor. Neler yaşadın, neler hissettin?
Daha yeni tanışıyordum böyle şeylerle. Bugün gelse güler geçeriz. O zaman yapay zeka da böyle popüler değildi, yoktu yani. Yapay zeka ile şarkıcılara şarkı söyletilmiyordu. Taklit sanatçısı Müslüm Gürses'i taklit ederek Nalan söylemişti. Sonra bir şey başladı.
Furya.
Yani bir furya başladı. Bu Müslüm Gürses'in şarkısıymış diye.
Nasıl olabilir?
Ekşi Sözlük'te de biraz işte onun geyiği yapıldı. İşte ben dinlemiştim. Onlar da troll yapıyorlar ama inananlar da inandı. Çok insan inandı buna yani. Ben de yeni bilinen bir isim olduğum için o zaman, daha insanlar beni bilmediği için o devam etti.
Emir, sağ dışında da idolüm diyebilir misin Hagi'ye?
Futbolcuların aslında saha içi ve saha dışını ayırmak lazım.
Tabii.
Saha içinde hep idoller. Saha dışında idol mesela Mertens diyebilirim. İnanılmaz bir insan.
Aile hayatı, evet.
Tanışma şansım da oldu.
Hı hı.
Müthiş bir insan. Kendini o kadar güzel yetiştirmiş ki artık nasıl yapıldı o bilmiyorum yani. Eğitimi mi, ailesi mi, doğduğu yer mi, yaşadığı yer mi? Müthiş bir insan Mertens.
Evet. O statta seni şampiyonluk kutlamalarında gördük. O esnada neler hissettin? Yani o Emir Can İğrek Galatasaray taraftarı, o küçük bir çocukluktan, o his, belki de hayalleri o statta, o takımla, o armayla, o renklerle birlikte olmak isteyen Emir Can İğrek Stadyumda. Nasıldı?
Çok üst bilinçle hareket edebildiğim bir an değildi. Böyle şey gibiydi. Vücut otomatik bir şeyleri yapıyordu. Yani ne yapılması gerekiyor? Hadi gidelim onu yapalım gibi. Çünkü yoğun bir adrenalin vücutta dolaşıyor. Serotonin dolaşıyor, dopamin dolaşıyor. Yani hormonlar coşmuş bir şekilde orada. Belki 5. kez stada çıksam daha profesyonel, daha şey davranabilirim, böyle daha kontrollü davranabilirim. Orada şaşkınlık içinde o performansı sergiledim. Yani sahaya çıkıyorsun, o sahanın ortasındasın ve tek başınasın.
Nasıl?
Ne yapabilirsin? Çıkmak da istiyorsun ama taraftarı da sıkmak istemiyorum. Ben kendi şarkılarımı orada 5-6 şarkı söylesem sıkılacak insanlar yani. Ben oraya amigo gibi çıkayım dedim. Ben çıkayım orada amigoluk yapayım yani. Şarkımı söyleyeyim. Müzik dinlemek isteyenler biraz dinlesin. Ama ben bulmuşum zaten 40 bin küsur Galatasaray taraftarı. Karınca ezmez şevkilik yapayım. Daha çok şarkı söylemeye değil, tezahürat yaptırmaya, o tribün ruhunu hissetmeye çıktım. Bir şey çok hoşuma gitti orada tabii. İnsan çok gururlanıyor. Cimbombo'mun çocuğu Emir Can İğrek tezahüratını duyuyorum. Orada bir şey yapılmış. Cimbom Old Boys. Onu Boys of Hell astılar tribüne. Sonra işte meşale aslında normalde yasaktı, biz gizledik organizasyondan. Evet. Normalde meşale yakmak yasaktı.
Öyle mi? Ben onu sanki o kurgu olarak algıladım yani.
Sahada. Aynen. Yok. O şeydi, gizli bir organizasyondu. Hemen orada meşaleyi aldım. Şimdi böyle çekince patlayan bir şey, yani yanan bir meşaleydi. Çakmak falan ihtiyaç olur diye cebime çakmak da almıştım başta. Sonra Erinç abi dedi ki çakmağa ihtiyaç yok, bunu çekiyorsun öyle falan. Son dakika bıraktım çakmağı yani. <laughs> Çakmakla çıkıyordum sahneye, orada yakacaktım yani. Filiz Hanım'dan gizledik. Filiz Umur hanımefendi organize etti. Organizasyondan gizledik. Meşaleyi yaktım. Bunlar için çıktım ben sahneye. Şarkı söylemek için çıkmadım. Ben oraya o şampiyonluk kutlamasına o üçlüyü çektirmek için, Nevizade gecelerini söylemek için, Boys of Hell'in açamadığı kapı söylemek için, kafamız çok güzel demek için. O çocuksu duygular için çıktım. Karşılık da aldı. Taraftar da çok onur etti beni sağ olsunlar. Kulüp futbolcular onur etti sağ olsunlar. Okan Hoca onur etti.
Neler dediler?
Müthiş bir gün geçirdim orada.
Neler oldu yani ondan sonra?
Evet, orada neler oldu? İşte statta futbolcular geldi. Icardi ile bir küçük işte tanışabildik. Barış Alper'le işte konuştuk. Okan Hoca ile konuştuk. Okan Hoca formamı imzaladı. Ah, Okan Hoca formamı imzaladı ve annem formayı yıkadı bana geldiği bir gün. <laughs> Yıkamış. Evet.
Gerçekten.
Çok şikayet ettim annesine. Kusura bakma ama <laughs> normalde çok saygı duyar, çok sever.
Tabii.
Bilmeden yapmış.
Okan Hocam'ın imzası gitti şu an.
Gitti mi?
Tekrar Okan Hoca'yla görüştüğümüz bir gün inşallah. Bunu tekrar <laughs> imzalatacağım.
Tamam.
Okan Hoca'nın formasıyla çıkmak istemiştim. Çünkü o son hafta Okan Hoca çok zor bir hafta geçirmişti. En çok onunla empati kurdum o haftada. Çünkü biz çok zor bir hafta geçirdik. Kim bilir o takımın başındaki adam ne zor bir hafta geçiriyordur. Okan Hoca da eminim çok zor bir hafta geçirdi. Zaten sonra da gördük Okan Hoca'nın o patlaması, <laughs> duygusal patlamasını o haftadan sonra. Ne anlatabilirim bilmiyorum içeriden. Her şey böyle rüya gibiydi.
Ya daha da rüya anlattın zaten.
Evet, bir rüya bu.
Bir kulübün taraftarının yaşayabileceği belki de en tepedeki hisler ve an ve performansı yaşamış olabilirsin.
Tabii.
O yüzden bu an senin prime anın olabilir mi?
Evet. Herhalde evet olabilir. Yani Harbiyelerle stat herhalde biri müzikteki... Stadı şimdi müzik görmüyorum ben. Stadı futbol görüyorum. Her ne kadar bir şarkıcı olarak çıksam da oraya. Orada daha çok taraftar kimliğimin de beğeni aldığının farkındayım. Müzik olarak Harbiye bu ülkenin sembolü. Galatasaray taraftar müzisyeninde maksimum işte çıkabileceği yer bu. İkisini de yapmış olarak 31 yaşında genç sayılabilecek bir müzisyen olarak bunları yaşamaktan dolayı çok çok mutluyum yani.
Tamamladım. Evet. İdolün Hagi belki de değil, bence büyük ihtimalle şampiyonluk kutlamalarını izlerken seni de izlemiş olabilir. Düşünsene. Bu da ayrı bir gurur olmaz mı?
Tabii ki hepsi hepsi. Yani sadece Hagi değil, bütün o çocukluk kahramanlarım hepsi izlemiştir.
İnanılmaz.
Bunlar inanılmaz şeyler yani.
Emir, ağzına sağlık. Çok keyif aldım.
Teşekkür ederim valla.
Yani çok güzeldi.
Sağ olun. Çok güzel bir program.
Hagi'yi senden dinledik. Seni senden dinledik. İyi anları, kötü anları, her şeyiyle birlikte Galatasaray aşkını ve Galatasaray sevdanı da senden dinlemiş olduk. Sevgili Kafa Sports izleyenleri, Prime'ın bu bölümlük sonuna geldik. Herkese iyi seyirler.